Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Acil yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan Ö S Y M tarzı bir trigonometri sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Demiş ki sorumuzda Bilgin ayakları arasında istenilen açı ölçüsü ayarlanarak kullanılabilen bir pergel yapmıştır. Pergelin ayak uzunlukları on santimdir. Bilgin pergelin açısını alfa ve iki alfa olarak ayarlayıp birer daire çiziyor. Buna göre Bilgin'in çizdiği dairelerin alanları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın şurası ayak, şu uçta kalem olarak gelmiş. Yani şu noktada sabit kalarak şu kalemle arkadaşlar bu şekilde dönerek bir daire çizecek Bilgin. Şöyle bir daire oluşturacak değil mi? Bu dairenin alanını istiyorum. Bu dairenin alanını istiyorum. E dikkat edersek merkez burasıdır. Çünkü bu noktada sabit kalarak döndük. Birinci dairenin merkezine O bir diyelim. Bakın merkezden arkadaşlar çemberin yayına çizdiğim uzunluk yarıçaptır. Ve bu yarıçapa R bir diyelim. Şimdi aynı mantıkla arkadaşlar bakın sabit kaldı. Merkeze O iki diyelim. Bu şekilde dönerek arkadaşlar ve bu noktadan gelerek bu şekilde devam ederek ikinci daireyi çizdik. Dairenin merkezinden çemberin yayına çizdiğimiz uzunluk yarıçaptır ve R iki diyelim. Birinci dairenin alanı pi çarpı R birin karesidir. İkinci dairenin alanı pi çarpı R ikinin karesidir. Arkadaşlar bize dairelerin alanları oranı sorulmuş. Eğer birinci dairenin alanını ikinci dairenin alanına bölersek R bir kare bölü R iki kare yaparız. Yok, ikinci dairenin alanını birinci dairenin alanına bölersek R iki kare bölü R bir kare deriz. Dolayısıyla pi'ler sadeleşir. Bize R bir ve R iki lazım. Şimdi arkadaşlar bakın R biri aslında kosinüs teoreminden bulabilirim. Çünkü ayak ucu on santim, on santim, R bir kosinüs alfa değil mi? Alfanın karşısı R birin karesi eşittir diyeceğiz arkadaşlar. onun karesi artı onun karesi. Yani yüz artı yüz. Yazalım neyse hadi onun karesi artı onun karesi eksi iki çarpı değil mi? on çarpı on çarpı kosinüs, e, kosinüs alfa olarak yazdık. Şimdi bakın burada ne geldi? yüz artı yüzden iki yüz eksi iki yüz çarpı kosinüs alfa geldi. iki yüz parantezini alırsak bir eksi kosinüs alfa olarak gelir. Şimdi ikinciyi yazalım arkadaşlar. İkincide de yine aynı kosinüs teoremini yapalım. iki alfanın karşısı R iki olduğu için R ikinin karesi eşittir diyelim. onun karesi artı onun karesi. Ee, yazalım onun karesi artı onun karesi eksi iki çarpı on çarpı on çarpı kosinüs iki alfa olarak geldi bu sefer değil mi? Yine iki yüz parantezini alırsak arkadaşlar bu sefer bir eksi kosinüs iki alfa olarak gelir. R ikinin karesi iki yüz parantezinde bir eksi kosinüs iki alfa. R birin karesi iki yüz parantezinde bir eksi kosinüs alfa. Şimdi R bir kare bölü R iki kare yaparsak veya R iki kare bölü R bir kare yaparsak zaten iki yüzler gider. Dolayısıyla ne kalır? bir eksi kosinüs iki alfa bölü bir eksi kosinüs alfa veya bir eksi kosinüs alfa bölü bir eksi kosinüs iki alfa olarak gelir. Burada kosinüs iki alfayı biz açalım arkadaşlar. Açılımını yazalım. Fakat bunu yazarken şuna dikkat edelim. Burada bir var ya arkadaşlar, bu bir gitsin. O zaman şöyle yazalım biz burada kosinüs iki alfa yerine bir eksi iki tane sinüs kare alfa yazalım. Bakın şöyle oldu. bir Eksi bir eksi iki tane sinüs kare alfa olarak geldi. Eksiyi dağıttığımız zaman ne geldi? bir eksi bir artı iki tane sinüs kare alfa olarak geldi. Bakın birler gitti. iki tane sinüs kare alfa kaldı burada. Bir de burada bir eksi kosinüs alfa var. Ben iki tane sinüs kare alfayı şuraya şöyle yazayım. Bakın iki çarpı sinüs kare alfa yerine bir eksi kosinüs kare alfa yazıyorum. O da iki çarpı bir eksi kosinüs kare alfa yerine de bir eksi kosinüs alfa çarpı bir artı kosinüs alfa yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ben aslında bunu buna oranlarsam cevaba ulaşabilirim. bir eksi kosinüs alfayı oranladım. Bakın ikisi birbirini götürdü. Ne kaldı? iki çarpı bir artı kosinüs alfa kaldı. Yani iki artı iki kosinüs alfa kaldı arkadaşlar. Bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Ekran fotoğrafçı arkadaşlarımız için neler yapabiliriz ona baktım. E kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Gece gece bir soru daha atalım dedik. Sesimiz yorgun gelebilir. Affola. Allah'a emanet.